Yıl 1915. Kan ve barut kokusunun birbirine karıştığı sıhhiye çadırında Doktor Tarık Nusret o gün belki de en büyük sınavını verecekti. Savaşın en kanlı aşamasında vatanın fedakar oğulları için elinden geleni yapıyordu Nusret. Kısıtlı morfin sadece yaşama ihtimali olan Mehmetçiklere veriliyordu. Sedyede tanıdık bir ses duydu doktor. Evinin bahçesinde, koridorlarında duyduğu bu ses şimdi amansızca babasından yardım diliyordu. Kalbinin üzerinde derin bir ağrı hissetti. Oğlunu inceledi bir umut. Ağır bir şekilde yaralanan oğlunun yaşama ihtimali yoktu. Karar vermeliydi Nusret. Ya bir baba gibi karar vermeliydi ya da bir doktor. O an babasız kalan çocukları, evlatsız kalan ana babaları düşündü. Titrek bir sesle hemşireye döndü ve morfin verilmemesini söyledi. Çanakkale'nin geçilmezliği kanla yazılırken Nusret'in aklında hala oğlu vardı. Sedyeler arasında oğlunu ararken onun bir umut yaşamasını diledi. Yiğidini bulmuştu. Şehit olmuştu. Ona sarılıp ağlayarak "Özür dilerim oğlum, o senin hakkın değildi" dedi. Vatan kanla yazılmış bir destandır. Onun her damlası fedakarlık hikayesidir.